Ölüm hepimiz için. Allah ailesine, sevenlerine, dostlarına sabır versin. Aslında hepimize sabır versin. Çünkü hepimizin çok sevdiği de bir insandı. İnan gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum. Onunla aynı sahneyi paylaşabildik, onu dinleyebildik, sohbet edebildik.
Ben senin için şey diyormuş hani küçük Güllü. Çok benzetiyormuş.
Aa, deme öyle. Değil mi? 40 fırın ekmek yemek lazım ona biraz da olsun benzeyebilmek için. Ama enerjimiz evet böyle sette neşesi, keyfi, insanlara olan tavrı, her şey çok tatlı bir kadındı.
Ölümünün üstündeki şaibe. Kimse konduramıyor normal bölümü kendisine.
Genel olarak hayatımla ilgili de her şeyle, günlük hayatımda da her şeye şüpheyle baktığım için her şeyin sonuna kadar incelenip araştırılması taraftarıyım. Öyle olmasa bile her şeye şüpheyle bakan birisiyim. Sağlıklı, aklı başında olan bir kadın. Bilmiyorum ya, düşünmek bile istemiyorum. Gerçekten Allah kimseye yaşatmasın.